Bugün köydeyiz. Anneme geldik. Anneciğim de biz gelene kadar kuru fasulyesini yapmış. Şuraya bak. Mis gibi acı biberli. Akşam için çayımızı demledik. Patatesleri de hazırlamış kızartmak için. Şimdi patatesleri kızartalım. Kardeşimle birlikte bugün temizliğe geldik anneme. Bayram temizliğine. Anne, çayı bayağı oldu mu demleyeli?
Yeni demledim, yeni.
Yeni mi? He. Bizde aç karınla içme şeyi vardır, çay. Hepimiz severiz. Olsun da birer bardak içelim. Patatesler kızarana kadar. Deneyelim bakalım. Evet. Yağ kızmış. Buradan kepçe mi alsam? Kepçeleri. Güzel güzel kızarsın bakalım kızartmaları. Tuzumuzu da serpelim. Bugün köyde kardeşim, kardeşlerim daha doğrusu, oğlan kardeşim, ufak kız kardeşim, annem, ben. Ne o? Evet, kızartma işini kardeşime devrettim. O <laughs> ablasına dayanamadı, yardıma geldi.
Bunu
Çay olsa da çay içsek.
Olmuştur o be.
He? Ama yeni demlediler de iyi.
Yo, ben demledim bayağı oldu gene.
Sen mi?
Evet, olmuş o.
Sen. Ya.
Olmuş olmuş.
O zaman patatesler kızartırken
Şunu çıkaralım ondan sonra.
ha, bu tavayı çıkarıp
Hı hı, ondan sonra.
ufak kız kardeşim, karşımda oturan kardeşimle geldik. <laughs>
Allah bize bugün kolaylık versin. Artık nasıl temizliyoruz bilmem.
Ay.
Allah yardım etsin. Sakat bacaklarla.
Bugün temizlik günümüz.
Olsun, yavaş yavaş, acelemiz yok ya.
Yok.
He.
Gece yarısına kadar buradayız.
Evet, aynen öyle. Ben bir de eve gidip hazırlanmam <laughs> lazım yarın için.
Ne için yani?
Kuru fasulye yemeği yapmam lazım. Köye getireceğim kaynatama.
İyi. Islasaydın bari. Fasulye.
Evet, ıslamam ki, ben alışık değilim öyle.
Islasaydın daha çok olurdu.
Ondan sonra yapabilirsem poğaça yapmam lazım. Ben gece nasıl yapacağım o işleri bilmeyeyim tabii. Ben bu gece buradan git tane onları yapabilir miyim? Artık alırım da burada mı pişiririm?
Burada pişir.
Köyde neşeler temizlik yaparken. Yarın kaynatamlardayım.
Hı. Ay orada mı temizlik yarın?
Yarın buradayım gene, köye geleceğim.
Eyvah. Neşko yandı.
Temizliğe neşkolarla.
O zaman.
İşte gece ben niyetim oydu. Fasulye yani kızanlara da poğaça yapayım ya da dızma kahvaltıya.
Hı hı. Ha, bozma da olur.
Yok ya burada şimdi bir şey.
Evet.
Bakacağım artık. Yapabilirsek, yapamazsak halledeceğiz.
Evet.
Sıkıntı yok. Kızarsınlar o zaman çayı öyle içelim.
Evet abla ya.
Anneciğimin.
Zaten çok sıcak.
Sıcak ya içerisi de, soba da yanıyor.
Sobada, yok sobayı niye yakmışlar ki bu sıcakta?
Ne bileyim ben, çok sıcak. Ben çıkayım mı balkona? Ah.
Çıkabilirsin abla.
Tamam. Sen bunları çıkardıktan sonra çayı dökersin.
Evet dökerim abla. Ayırsın. Ben şimdi.
Ah de çekmeyeceğim seni, ben çekmem mi? Sen merak ediliysin.
Aman yarabbim.
Seni soran çok.
Aman.
Hadi bakalım şimdi anlat da millet de rahat etsin içi. İyi mi annen, iyi mi diye soruyorlar bana sade. Ben de iyi deyim annem.
Ha, iyiyim iyiyim, çok iyiyim.
Çok şükür deyim. İlaçlarını kullanıyor.
Topladım kendim biraz.
Biraz topladı. Bayağı bir kötü etkiledi onu bu sefer.
Hmm.
Az.
Çok salladı bu sefer.
Evet, astım onu bayağı bir salladı anneciğim.
Öteberi değil.
Hem astım hem de ciğerlerinde galiba su olmuş, su oluşmuş.
Su var.
O da annemi rahat.
Bir grip yakaladı üstüne.
Bir de grip, şeker yükseliği kullanılan ilaçlarla.
Şeker.
Burada nasıl şekerini ölçtün mü?
Sabah üstüm 200'dü.
Gene kötünün iyisi.
Ya hap içeyim ya, tuhaf yükseldi.
Evet,
Al bir tane kaldı şimdi.
kortizonlu ilaç veriyorlar annemin nefesini açsın diye.
Ya.
O ilaç da şekeri çıkarıyor ama doktor demiş muhakkak içeceksin o ilacı.
Şekeri çıkarıyor.
O içmeden nefes alamayı.
İçmeden olmuyor.
Olacak olacak, düzelecek.
Havalar.
Zamanla. Birden işte belli bak sesin ondan havalar kesiyor.
Havalar da sesimi kesti iyice. Doğa havalar yapıyor.
Astım için hava çekiyor ya annem. Onlar da sesini kesiyor. Ama tabii köyünde şimdi daha bir keyfi yerinde.
Hava alayım bari.
Temiz hava alıyor burada bak. Cennetinde anneciğim. Bize de dedi gelin dedi bir temizlik yapın. Biz de kardeşimle geldik bir temizleyelim.
Bayram için. Bayramda da zaten belli, herkes yemeğini yapacak. Levent'e dedim o kapları anne sen de söylemişsin zaten.
Ha, ben de dedim dedim.
He, hiç bulaşık çıkmasın.
Öyle dedim.
Bardağına varınca. Bardak da hiç bulaştırmadan.
He. Bardak var burada.
Kağıt bardak var mı?
Var.
He, bu bayramdayız, bulaşık çıkmasın. O şeylerden alalım.
Dedim ona Levent'e. Gelirken al onlardan dedim.
Düğünlerde verilen karton yemek tabletlerinden.
He. Hiç uğraşmayız tabaklar, kaşıklar.
Hemen yiyin, at, yi, koy çöpe.
Hiç.
İki tane de siyah poşet çöpe.
Aynen.
Hiç mutfakta bulaşık bir tencereler olsun.
Aynen öyle.
Nilüfer pilavı ben yemeğe, Nilgün de çorbayı yapsın.
He.
Sen de borana.
Orana.
Ama çok yap bak.
Oranayı mı?
Neşe dedi anneanneme söyle boranayı çok yapsın.
Biber alır.
Az az yapıyı dedi.
Tatlı biber. Abi bir bakırcık yaptım.
He. Yetmiyor anneciğim. Herkes boranayı yiyor.
1 kilo yoğurt mayalarım.
Ha, boranayı çok yapsın anneannem dedi. Dadak madak gidiyor borana. En çok giden borana zaten.
Evet.
Annem de boranayı yapsın. İyi olalım da bayramda planımız öyle.
Ama
Şuraya masamızı açacağız gene. En azından bulaşık olmaz.
herhalde.
Yeriz koruz onları düğünde verilen.
Kızanlar mutfaktan çıkamayın.
He. Karışıyı mutfak. Bardaklar da o hepsi ondan olsun. Bir çay içilir sadece.
Heh.
Çay bardaklarına.
Aynen.
Bu bayram planımız öyle. Allah izin verirse bakalım. Öyle niyetimiz. Öyle niyetlendik.
Temizlenecek. Her yeri sulanacak. Madana olacak.
Ama duvarlar yapılacak.
Bak dışarıları kireç. Al.
Onun için
Aldırdım Levent'e kireç. Bayramı zor olur. Yağmurlar yağarsa hiç olmaz.
evet, yağmurlar yağacakmış.
Bayramdan sonra tabii yağmur geliyor.
Bayramdan sonra gene bir ara dağılmadı anne.
Ha.
Levent gene gelirse geliriz hep birlikte.
Bir kireç onlara.
Kireç yaparız onlar toplaşıp. Hiç sen bulaşma sakın kirece.
Ellemem artık.
Kesinlikle kirece sokulma anne.
Yaramayı, hiç yaramayı.
Bak kireçten sonra ne hale geldi. Gene o temiz onlar daha bak. Şimdi yağmur yağacak zaten.
Evet.
Şu şeyleri atlatalım, yağmurları. Geliriz bir ara yaparız kireci, onları boyarız.
Ne ot kaldı ne bir şey kaldı. Levent ilaç sıktırdım.
Bak ondan mı bile?
Geçen gelişinde.
Ana tertemiz.
Şimdiye kadar bile kadar ot olacaktı.
Hadi be. Ben de hiç bak şey yapmayayım anne.
Tabii. Ha, tertemiz.
Tertemiz hakikat.
O ilaç.
İyi.
Dün gene aldırdım Levent'e bir şey ilaç.
İyi olmuş. Mezarları da temizlemişsiniz.
De bugün her yerine yaptı.
Anne.
Avluları, Mehmet dayının evinin önünü. Döktü ilaç.
Anne. İlaç attırmış annem.
Tertemiz.
Bak otlar yok burada bahçede hiç.
Olmuyor, süpürmeyi sonra. Ot olunca.
Mezarları da temizlemişsiniz.
Onları da temizledik.
Oraya da atmışlar ilaç.
Attı attı gittik. Onları da attık.
İyi olmuş, iyi olmuş. Bayramda temiz temiz mezar.
Bayramda bari temiz temiz. Gidiyorsun bele kadar ot.
Evet. Ama mahalle önü çok güzel olmuş.
Ha, mahalle çok güzel oldu.
Hiç buralar hep ot olurdu normalde. Şu an bak hiç yok. O zehirden.
Şimdi Mart artık. Mart, Nisan. Daha yazı görmedik ki. Nisan var, Mayıs var anneciğim.
Daha.
Şimdi güneş çıktı diye biz hemen başladık kıpırdanma.
Tabii azıcık havayı gördük ya.
Havayı gördük ya, bizim içimiz durmaya. Aslında daha kış yani. Daha dur bakalım. Azıcık şu güneşler olsun. Hepsi olacak. Bir de duvarlara da şey almışlar. Tamamen dağınıklık olacak.
O olacak ama hepsi olacak.
Duvarlar olacak. Evet. Sen iyi ol bakalım da hepsi olur.
Tepedeki leğen de kes. Uzamasın. Yukarı gitmiş ya.
Kardeşim de ağaçları
Eğirebilecek misin onu? Eğiremezsen bırak. Kırılmasın. Bırak bırak.
Neyi buday? Ama anne dut da budanmış. Dutu geçen sene mi budamıştın?
Apa kesti ya.
Bir daha büyümedi mi o? Neden?
Büyümeyecek mi? Ne yapacak ne bileyim.
Aa, hiç çıkarmadı mı?
Başlamış bir şey yapma.
Yapma ya. O dut güzeldi. Tadı güzel.
Ben onu mahvettirdim.
Eh anneciğim be. <laughs> Kaynatan sen iki.
Ama ne bileyim ben de ya.
<laughs> Dudu budattırmış kökünden.
Kökünden kestim.
Şimdi dut çıkmamış. Burada iki tane dudu var annemin de.
Tutar.
Bunlar beyaz dut.
Bak bunu güzel oldu ama bak bunu da öyle kestim.
He.
Ben öyle olur dedim.
O niye olmamış?
Tam bu sene yeni herhalde belki de ondan.
Aa, orada. Tabii daha yaz gelecek, çiçekler. Ama sümbüller ne güzel açmış.
Açmış değil mi?
Ay bayıldım anne ya. Sümbülü çok seviyorum. Hani imkanım olsa balkonuma götüreceğim ama öyle bir balkonum yok.
Yok ki.
Annem ekerdi bana her sene, buradan çıkarıp bir sümbül götürürdüm eve.
O ya olmaz orada güneş vuruyor ya.
Yok olmaz anneciğim.
Yakar.
Ne o balkonda hiçbir bok, tövbe tövbe olmaz. Neyi olacak?
Olmaz.
Nefes alamayayım orada ki çiçek olacak. Taşınırsa. Sümbül kokusu gibi hiçbir güzel koku yok. Bu rüzgar da bence ağaçları uyandırıyor anne.
Ağaçları uyandırıyor.
Ondan oluyor bile.
Tabii rüzgar. Herkes uyandırıyor baksana çiçek açtı.
Ağaçlar uyan. Tabii. Annemi siz o zaman görün bahçesini. Şimdi daha bir şey yok. Daha yeni yeni. Bak tertemiz her tarafı aslında ama içi durmayı. Bak bembeyaz şu an duvarlar. İlla yeniden bunlar kireç olacak değil. Yağmurlar yağsın gitsin. Bak daha sakız gibi ağaçlarımız hep.
Tabii.
Niye sakın <laughs> içine şey yapıyor baksana.
Yeni daha işte sulansın.
Bembeyaz ne güzel hepsi daha be anneciğim.
Peşin bir yapacağım onları kireç.
Tamam yaparız onları.
Ağaçları kireçleyeceğim.
Ne o Nilüfer değil mi? Geliriz gene bir ara. Kireç yaparız onları.
Kireç.
He, evet.
Evin önleri dökülür.
Artık yaparız. Sen hiç sokma kendini.
Artık bilemeyeceğim.
Elleme anneciğim, elleme.
Yaramayın.
Yaramayı sen anladın artık.
Boz tıkayı.
He. Aslı mısın sen anneciğim? Sana bu hava bahar bile yaramayı.
Tabii hava yaramayın.
Bahar, şu baharı bir atlasak.
Ki sağ ne diyeyim. Tıkanayım mı diyeceğim, tıkanayım diyeceğim.
Evet.
O da astım ya.
Kim o?
Sahip.
He.
Aman çay mı getirdim gene?
Eh, getir.
Sabahtan beri çay kahve, çay kahve.
Ablam dedi.
Ben dedim ben.
Ha.
Ben dedim anne.
Aç karnına içiyiz annemle biz çay. Ama annem içmiş, geleni gideni çok olmuş annemin.
Oo. Kahve, çay gelen giden.
Annemin komşuları çok sever annemi.
Sabahtan beri.
Buradan gelmişler. İşte boş kalmaz evi.
Çok az yanıyor ocak be ya.
Ha?
Ocak çok az yanıyor.
Anne o benim verdiğim ocak mı?
Ha Ceren.
Değil değil mi? Levent değil, seninki değil de değil dedim, o benim.
Seninki gitti. Ceren vermişti onu.
Değil.
Az mı yanıyor?
Evet.
Yanıyor yeter ne kadar yanacak.
Ya yanıyor ben az yanıyor.
Siz alışmışsınız doğalgaza.
Evet aynen öyle.
Tabii.
Bas bas.
Doğalgazlar da geldi.
Benim 5000 lira.
Ne kadar geldi?
Direkt direkt.
Benim de 4'e yakın işte, 3,5 mu? 4'e yakın gelmiş.
Yok 4'e yakın değil 5000 lira.
Oo, çok gelmiş sana da.
Vallahi. Ya kafalarına göre mi yazıyorlar?
Aynen öyle abla.
Ben o kadar nerede yakacağım ben anne?
Değil mi sen yine? Hadi bundan yakayım.
He, iç.
Ama düşükte.
Ben de en düşükte yaktım.
He.
Geçen ay 288 geldi.
Bak.
15 güne bu ay bir aya 5000 lira.
Bölecekmişler onları. Çok geldiği için.
Tabii fazla yazdılar ya onlar.
Evet, bölecekmişler.
Ha.
3-4 takside böldüreceğiz.
Mahsus yapıyorlar.
Levent çay koy.
Tabii anneciğim ya. Su gelmiş. Geçen ay 770 geldi. Baksana bana anneciğim.
Vay.
Elektriğim 300 geliyor. Hep elektrikli kullanayım. 770 su. Bu ayda 580 gene 600. Belediye başkanı ben ne yapayım? Bizden çıkarıyor.
Aynen.
İşçilerin parasını. İşçilere zam yapıyor. Bir şey yaptığı yok başka. Hadi bakalım yüklen milletin sırtına. Çayı yok.
Bana geldi 250 milyon elektrik. Ne yakayım ki?
İyi. Sen yoktun.
Yoktu.
15'inde yoktum.
Aa.
Ya.
Onda da var bir tuhaflık.
Sabah şey açıyor mu?
Hemen şimdi kapatayım da kardeşim geliyor. Çekilmek istemeyi pek. Gelsin çayını içsin rahatla. Daha sonra gene açarız videolarımızı. Evet, köyde
Bu koku çok tanıdık.
organik
Bu koku çok tanıdık değil mi oğlum?
köy yumurtası,
Şöyle yapalım. Şöyle
acı biberli yumurta.
Evet.
Kardeşimin elinden.
Tamam.
<laughs> Acı biberleri önceden kızarttı. Çayımız da oldu, kızartma oldu.
Bunu alayım ben.
Abla ekmek tava mı?
Abla ekmek, vallahi biz tava yeriz.
Şey mi?
Hiç fark etmez.
Yok ötekinden de aldık da ondan da var.
Öteki ne be abla?
Yok yok, hiç fark etmez.
Biliyorum. Onu da sabah aldık.
Aha.
Oranın şeyi güzel ve hoşuma gidiyor benim.
Hangisi?
Şu ablamın yanında.
Nerede bu mu?
Aha. O güzel buranın ekmeği.
Heh.
Ocak çok az yanıyor.
Az yandığı için yumurtalar çabuk pişmedi.
Evet.
Süper. Süperin süperleri. Mis gibi acı biberli yumurtalar oluyor. Akşama da annem kuru fasulye yapmış biz gelene kadar.
Mis gibi.
Şimdi temizliği yaptıktan sonra artık.
<laughs>
<laughs> Temizlik ne zaman olacak bakalım.
Evet.
Üstüm kahve, çay. Annem ne diyor?
Bilmiyorum ki Ali'yle konuşuyor herhalde o. Atlattım artık. Yeter bu kadar.
Yeşil biberler yalnız çok acıymış mutfak.
Evet, mis gibi koktu.
Ey, tam annemlik.
Evet.
Ama yiyemiyor annem onu. Öksürüyor. Şey ya.
Acı biber yiyemez o.
Canı gidiyor ama.
<laughs> O kadar acı ben de yiyemem.
Olsun yapıyordum yer diyor. Yani.
Ben de bunlardan yerim inşallah.
Bu tamamdır abla.
Tamam. Üzerine koyacağım şey lütfen.
Biberleri mi?
Aha.
Koyayım mı?
Aha, bir koy koy. Şöyle. Heh, tamam. Bunu alalım.
Bunu al abla. Ötekini koyayım azıcık da. Çabuk şey yapsın.
Yalnız sıcak alacaktım ama elime.
Tamam. Bekle bekle.
Tamam, o da pişsin de öyle.
Hangisiydi bu?
Heh.
Bu da pişti.
Evet.
Bu da tamam, bu da.
Oldu mu o da?
Oldu. Bunu iç koymayayım, koyayım mı?
Koy koy. Koy şöyle biberleri. Onların güzelliği yakışıyor biberdi zaten. <laughs> Üstünden alır sıcak.
Sıcak mı çok?
Bana göre. Bana göre sıcak.
Yok değil.
Heh.
Hadi gel. Hadi bakalım yürü.
Hadi bakalım.
Kaçın bakayım. Adam aç bunu yersin.
Tamam. Koy.
Var iki tane, o ne öyle?
Evet hadi hadi.
Anneciğim. Kim geldi buraya? Senin koca kızın geldi.
Yok.
Koca kız gözü kanar mı? Kanmaz. İlk önce gözümüz doydu.
Koca tavayı koyuyorsunuz ya, ben koca
Ali sen
<laughs> Bulamadık, bulamadık.
tavalar var.
bulamadık tavaları, ondan iki tane de.
Rafta.
Nerede rafta yok.
Yeşil kocaman bu kadar var.
Bulamadık anneciğim.
Görmedim ben anne. Bulsam ben.
Hadi sen.
Onu yapacağım zaten.
Olsun, sıkıntı yok.
Başka ne gelecek, çatal mı?
Çatal. Yağ yemeyeceksin
Kızartmalar şöyle. Yok yok, şimdi kızartma var, yumurta var. Hiç gerek yok yağ falan anneciğim.
Ali yiyeceğim mi oğlum, kahvaltı edeceğim, bardak getireyim mi?
Ne diyeyim?
Anne kola kola.
E o zaman git al kolanı içeriden.
Aa.
Çaylarımızı da koyduk.
Alın yersiniz.
Anneciğim de şöyle mis gibi kahvaltı. Ne diyoruz?
Abi sen
Yaparsanız size de afiyet olsun.
Ben çalışmaya gideceğim.
ya sen yemeyeceksin mi yemek?
Ha. Ekmeği götürdüm sen kesmişsin
Kızartmalara bak,
Ha ben
be ben.
şu güzelliğe bak.
kestim.
Size de
Ha ben kestim de.
Ne yapayım ben?
afiyet olsun. <laughs>